Milli maçın devre arasında birlikteyiz. Uluslar Ligi playoff mücadelesinde Macaristan'a karşı ilk yarıda bence güzel mücadele ettik. Yani iyi dişe diş bir mücadele oluyor. İki taraf da oldukça sert, baskılı oynuyor ve iki taraf da açıkçası geçiş hücumlarıyla birlikte gol arıyor. Biz golü bulduk ilk 15 dakika. Bence birazcık daha iyi olan taraftaydık. Daha çok pozisyona girmeye çalışan taraftaydık ancak sonrasında birazcık daha onların istediği gibi oynanmaya başladı ve yavaş yavaş birkaç pozisyona girdiler. Sonunda da golü attılar. Golde bir sürü bir sürü hatalar silsilesi var. Ama oyun olarak o kadar kötü bir oyunumuz olduğunu düşünmüyorum. Değişmesi gereken bir iki şey var. Zaten chatte de yazılmış yayına başlarken. Ben de benzer düşünüyorum. Orkun birazcık riskli oynuyor. Zaten sarı kartı var. Gitti ikinci sarı kartlık pozisyonu yaptı ama son anda müdahaleyi çektiği için sarı kart olmadı neyse ki. O yüzden orada bir değişiklik olabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda son saniyelerde zaten bir sakatlık da yaşadı. Kaan sakatlanarak oyundan çıktı. Abdülkerim'in de hafif bir sakatlığı oldu. Bakalım nasıl olacak? Kenan oyunda yoktu diyen var. Girdiğimiz pozisyonların çoğunda Kenan var. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Yorumlarınıza bakacağım. İlk yarıda şöyle yapalım. Şimdilik başlık bulamadım. Başlığı güncellemeye çalışıyordum. Hakan'a ne oldu? Bir ara sürekli kaydı demiş bir arkadaşımız. Z YouTube kullanıcısı. Evet arkadaşlar. Hakan anlamsız bir şekilde 3 kere üst üste kaydı. Hakan'ın da krampon değişikliği gelir diye umuyorum. Önemli bir pozisyonda kaydı. Hatta bir tanesi golle yediğimiz pozisyon oldu. Ondan önce de bir tane hücum alanında kaydığı var. Maçla ilgili şimdi ilk olarak 11'in nasıl olacağını önceki yayında konuştuğumuzda tam olarak anlayamamıştık. Çünkü burada Samet olup işte Kaan 3. stoper olabilir ki bence mantıklısı oydu. İşte Kenan burada olabilir, Oğuz burada olabilir falan ya da böyle bir şey olabilir. 3-4-2-1 olabilir, 3-4-1-2 olabilir falan diye konuşuyorduk ama bildiğimiz dörtlü çıktı Montella ve Samet Abdülkerim ikilisi de bana o kadar güven vermez demiştim. Çünkü Samet'ten ötürü güven vermez demiştim. Ve aynı zamanda yanında Kaan ya da Mert olduğu zaman da ikisinde de birazcık sıkıntı yaşadı. Çünkü bu tarafı çok fazla kullanıyorlar. Onlar soldan gelmeye çalışıyorlar. Kerkez'in burada olabileceğini söylemiştim. Analiz videosunda söylemiştim. Çünkü adamların en iyi, en formda iki oyuncusu Szoboszlai'den sonra Nagy ve Kerkez. Sen Nagy'yi tutup da Uluslar Ligi maçlarında oynatmış ama Kerkez'i oynatmama şansı yok artık. O yüzden Kerkez burada olur, Nagy de burada olur demiştim analizde. Tam olarak öyle olmuş. Şafer müthiş bir maç çıkarıyor onlarda. Onun haricinde buradan Nagy ve Kerkez de burayı çok etkili kullanıyorlar. Kerkez de zaten en önemli oyuncularından bir tanesi. Szoboszlai'den sonraki adamların ikinci potansiyelli oyuncusu zaten Kerkez biliyorsunuz. Dolayısıyla burayı etkili kullanıyorlar. Ve burada Kaan'ın çıkmasıyla birlikte dediğim gibi Mert oyuna girdi. Aslında bu daha mantıklı olur demiştim. Maçtan önce de zaten yani Kaan oynayacağına Mert oynasın sağ bekte demiştim. Ama Mert'e ne oluyorsa dörtlünün sağında oynadığı zaman adama bir şeyler oluyor. Adam üçlünün sağında da çok iyi. Yani 3 stoperin sağ stoperi olarak da çok iyi.
Beşlinin sağındaki, yani şurada kanattaki 5. oyuncu olarak da çok iyi. Ancak dörtlü de o kadar iyi olmuyor garip bir şekilde. Yine hücum katkısı veriyor. Ancak burada mesela Oğuz'la çakıştıkları bir pozisyon var. Orada seken toptan gittiler. Soldan etkili pozisyon buldular. Onun haricinde pozisyonunu kaybetti. Buraya geldi. Szoboszlai'den beşlik yedi. Szoboszlai bu arada çok gezerek oynuyor. Sağda oynuyor gibi bakmayın. Sola da geliyor yani. Burada Mert'e beşlik attı. Samet'le Nagy birebir kaldı. Samet'le Nagy birebir kalırsa Nagy burada Samet'in içinden geçer yani. Bu bir gerçek. Samet ağır bir oyuncu çünkü. Birazcık daha geriye yaslanarak oynadığı zaman Samet öne çıkan bir oyuncu. Yani potansiyel olarak, performans olarak öne çıkan bir oyuncu. O yüzden çok bu kadar geniş alan verdiğimiz zaman Samet'in eksileri çok ortaya çıkıyor. Hücum anlamında iki kere topa vurabilecek şekilde Hakan muazzam ortaladı. Samet belki o kafa golünü bitirebilseydi şu an daha az tartışılırdı ama savunma anlamında bu eksiğinden faydalanmaya çalışıyorlar Samet'in. O yüzden burada zaten Kaan ve bence Kaan ve Samet'le çıkmak çok saçmaydı. Çünkü ikisi de ağır oyuncular ve burayı etkili kullanıyorlardı ki Nagy zaten Ferencvaros'ta en etkili sezonun en etkili oyuncularından bir tanesi Macar Ligi'nde. Onun yerine Mert'in girmesi en azından buradaki hıza karşı, tempoya karşı tempo koymamız anlamında önemli. İki orta sahayla oynayıp aslında 4 tane kanat oyuncusuyla oynuyoruz şu anda ve bu kanat oyuncuları da maçın başında zaten Barış'ın arkaya kaçtığını, işte Kenan'ın bir iki pozisyona girmeye, Kerem'in pozisyona girmeye çalıştığını gördük. Defans arkasına kaçmaya çalıştığını gördük. Bunları güzel yaptık ama adamlar bundan sonra birazcık daha geride konumlanmaya ve bu geri koşuları kapatmaya başladı. O yüzden onları devam ettiremedik. Önde güzel basıyorlar. Ben bu kadar basmalarını beklemiyordum. Normalde ikinci bölgede şurada savunmayı tercih eden bir takım, rakip takım. Ancak bu sefer Şafer'le, Nikiçer, özellikle Şafer'le ve öndeki üçlüyle birlikte bayağı baskılı oynuyorlar. Biz de savunmadan topu çıkarırken biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Özellikle yediğimiz golde zaten işte savunmaya, kaleciye dönülüyor. Uğurcan bir pas hatası. Yine rakip oyuncuya gönderiyor Uğurcan. Devamında Hakan kayıyor orada. Yani zaten Hakan'a gitmiyor. Direkt rakip oyuncuya gidiyor. Ondan sonra Hakan kayarak müdahale yapıyor. Devamında sağ tarafa çeviriyorlar. Sağdan hoppa. Sağdan ortaya çeviriyorlar. Orada da çevirdikleri noktada Hakan yine böyle tam arkası dönük gibi böyle yarım bakarak topa zıplıyor. O yüzden de iyi bir zıplama olmuyor bu. Sonra indiriyorlar ve Şafer bitiriyor. Zaten dediğim gibi şu ana kadar adamların en iyi oyuncusu Şafer olarak gözüktü. Burada Barış'ın Kerem'le birlikte çift santrafor gibi oynadığını ama iki tane hani sahte 9 gibi 4-6-0 gibi oynadığımızı görüyoruz. Barış birazcık daha kanatlara doğru gidiyor. Barış'ın kanada gittiği anlarda Kenan birazcık daha merkeze geliyor. Özellikle savunma yaparken Kenan'ın merkeze daha çok yardım ettiğini, hatta Szoboszlai'yi kovalayıp kayarak müdahale yaptığı pozisyonda hatırlayacaksınız. Kenan o anlamda savunma anlamında iyi bir katkı veriyor. Hücumda da mesela demin Kenan'ı eleştiren bir arkadaşımız vardı. 44. dakika Eren buradan çok iyi taşıdı topu. Kenan'a verdi. Kenan çekti sağına. Şöyle bir orta açtı. Oğuz indirdi. Arka direkte Oğuz indirdi. Ön tarafta, ön direkte de Kerem vardı ancak Kerem yetişemedi. Biraz Oğuz hızlı attı. Biraz Kerem pasın gelmesini beklemiyordu. Bir tık geç hareketlendi gibi sayabiliriz nedenlerini ama yani Kenan'ın açtığı ortayı da unutmamak lazım. Bence Kenan iyi bir oyun çıkarıyor şu ana kadar.
Ben hücum hattında şu anda birini değiştirmem. Sadece organize bir şekilde baskıya gidemiyoruz. Yani Kerem bazen arkadaşlarına gelin basın diyor. Ondan sonra yok yok basmayın diyor falan. Hani orada yönlendirmesi beklenen kişi Kerem. Arkasında Orkun da çok konuşuyor o konuda ama bir türlü organize bir şekilde basıp organize bir şekilde geride durma işini yapamıyoruz. Oradaki iletişim çok iyi olmadı bence. Orada bir çözüm gerekebilir. Bence şu ana kadar en iyi oyuncumuz Eren Elmalı. Enteresan bir şekilde savunmada bir tane ters kademesi var. Şurada harika bir kurtarıştı. Onun haricinde hücuma da katkı veriyor. Yani hücuma katkı veriyor dediğim orta açma, dribbling anlamında değil ama yaptığı koşularla rakibi zorluyor. Aynı zamanda savunmada da oldukça iyi bir performans gösteriyor. Adam milli formaya giyince garip bir şekilde <laughs> inanılmaz şey yapıyor. Başka notlarım var mı diye bakayım. Şeye takıldım ben abi. Taçları çok hızlı kullanıyoruz. Taçları bu kadar hızlı kullanabiliyorsak niye Süper Lig'de bu kadar hızlı kullanmıyoruz? Ben bunu anlayamadım. Onun haricinde Hakan'ın kayıp durmasıyla ilgili yorum gelmiş. Buna katılıyorum. Spikerle ilgili eleştirilerim var. Maçtan sonra bunu yaparız. Ve genel olarak yayın kalitesiyle ilgili abi, benim kulağım affedersiniz yırtıldı ya. İnanılmaz tiz bir ses. İnanılmaz tiz yani çünkü şey sürekli tribün sesi, ıslık sesi inanılmaz inanılmaz şey geliyor. İnce geliyor ve o yüzden birazcık sıkıntı yaşadım. Kerem Baki Deniz formsuz demiş. Bana mı dedin formsuz diye? Deniz Gül'e mi? Deniz Gül'e dedin herhalde. Deniz Gül girmeli demişler çünkü. Bunun haricinde yedekten kimler girebilir ona bakalım. Sağ taraftaki oyuncular kadroda yok. İki tanesi Merih ile Arda cezalı. Mert Yunus sakat. Taha, Demirege ve Salih de kadroya alınmamış oyuncularımız. Zaten Kaan çıktı. 4 değişiklik hakkımız kaldı. Ve devre arasında bence bir değişiklik yapmak mantıklı olur. Çünkü iki kere durdurma hakkımız olacak 4 değişiklik için. Burada sizden gelen yorumlarda baktım. Emirhan diyen var. Emirhan Samet'in yerine olur. Son haftalarda Beşiktaş'ta sağ stoper olarak da oynadı. Ben buna katılabilirim. Samet o anlamda biraz ağır kaldığı için mantıklı olabilir. Ancak maçın ortasında stoper değiştirmek çok mantıklı mı bilmiyorum. Phoenix, Kaan Szoboszlai ve Kerkez tutamaz demiştim. Tutamıyor. Milli takımın kesinlikle oyuncusu falan değil demiş Phoenix. Milli takımın oyuncusu değil demem ama sağ bek değil. Milli takımın sağ beki Kaan kesinlikle değil. Milli takımın sağ üçlüde sağ stoperi olur. Orta sahada maçına göre olabilir ancak sağ beki benle olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi burada Emirhan'a katılabilirim. Samet Emirhan değişikliğine ama Samet'i ben değiştireceğini sanmıyorum. Devrede stoper değiştirilmez çok fazla. Ama İsmail Orkun abi. Zaten maçtan önce de söylemiştim. Ben kesinlikle İsmail'le oynarım demiştim. Şu anda da İsmail'in girmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Hani zaten savunmadan top çıkarmaya yardımcı olan oyuncu Orkun değil. Hakan savunmadan top çıkarmaya yardımcı olmaya çalışıyor. Onun haricinde uzun veriyor. Savunma arkasına kaçırmaya çalışıyoruz ya da beklerden çıkmaya çalışıyoruz. Mert'le Eren'den çıkmaya çalışıyoruz. O yüzden zaten bizim burada bir tane daha oyun kurucu ihtiyacımız yok şu anda. Ama neye ihtiyacımız var? Adamlar basıyor ve tempoya tempoyla karşılık verebilecek bir oyuncu ihtiyacımız var. O da İsmail. Burada Orkun'la devam edersek o tempo içerisinde kaybolup yanlışlıkla bir sarı kart daha görebilir diye korkuyorum. Bu arada Orkun bir sonraki maç cezalı oldu ama adamların da en önemli oyuncusu dediğim Şafer de yine bir sonraki maçta cezalı arkadaşlar. O da bizim için tabii ki iyi oldu. Şafer'in ikinci maç oynamayacak olması, ben başka orta sahaları kim var bilmiyorum açıkçası. O anlamda bizim için avantaj oldu.
Belki işte Szoboszlai'yi ortaya çekerler, sağ tarafa Şalai'yi koyarlar gibi şeyler deneyebilirler ikinci maçta. Kendi evlerinde olduğu için daha hücumcu oynayabilirler. Zaten Liverpool'da da orta saha oynuyor Szoboszlai. Neyse burada ben Orkun'un çıkması tarafındayım ama hoca bir yandan şeyi de düşünebilir. Hani Orkun'la konuşup ondan alacağı enerjiye göre, mesaja göre şey de diyebilir. İkinci maçta zaten oynayamayacaksın. Burada biraz daha oyna bari diye 60'a kadar falan tutabilir. Yayın drop yiyor. Acil bak. Acil bakmamı çözeceği bir şey yok şu anda. Yayın drop yemesiyle ilgili zaten sesim geliyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok diye tahmin ediyorum. Çağlar niye yok? Sakat Giray. En son sakatlanmıştı. Belki Kerem Can değişikliği olur. Hem seken topları toplamak için hem de daha teknik olduğu için yaratabilecek bir oyuncu savunursa Macaristan öyle açabiliriz. Ben buna katılabilirim. İkinci yarıda olur. Kerem veya Barış'tan bir tanesi ya da Kenan, bunlardan bir tanesi, üçünden biri çıkıp buraya Can girebilir. Oğuz'u neden söylemedim? Oğuz'u beğendim ben şu ana kadar. Mücadelesiyle, hücuma verdiği katkıyla yani daha teknik gözüktü en azından Barış ve Kerem'e göre. Daha hücuma katkı verir şekilde gözüktü. Barış'ı rahat rahat çıkarmaz, 80'e kadar falan çıkarmaz, temposundan faydalanmak ister diye düşünüyorum. Ama Kerem ya da Kenan'dan birinin çıktığı ve tek santrfor gibi bir pozisyona döndüğümüz, arkasına Can Uzun'u koyduğumuz bir noktaya gidebiliriz. Rakibin kapanacağını düşünmüyorum. Ben o yüzden şeyin gireceğini sanmıyorum. Onu yazan da vardı. Emre Mor olur mu falan diyen vardı. Emre Mor'un gireceğini sanmıyorum. Ahmet veya Deniz'i gol aramak hususunda belki alabilir ilerleyen dakikalarda ama onun haricinde öyle bir değişiklik beklemiyorum. Atakan'ı da beklemiyorum. Zaten bu orta sahaya bence gelirse İsmail gelmeli. Tempolu orta saha. İsmail maç kadrosunda olduğuna göre hazır diye düşünüyorum. Başka Arda'nın olmaması kötü oldu diyen var. Ya bu oyunda Arda'lık bir şey yok abi. Bu oyun çünkü git gel oyunu, koş koş oyunu. Bu oyunda Arda ile ilgili bir durum yok. Arda'nın olmaması daha bile iyi olabilir bence. Oğuz maçın en iyisi demiş Tunar. Eren'le Oğuz'u söylerim ben net bir şekilde. Yusuf Akçiçek girmeli diyenler var. Yusuf Akçiçek nereye girmeli arkadaşlar? Abdülkerim savunmadaki Eren'le birlikte en sağlam duran oyuncumuz. Şu anda Abdülkerim'i çıkarıp yerine Yusuf koymayacağız herhalde. Üçlü savunma yaparsan Samet sağ stoper olmaz herhalde. Görüyorsunuz ayak olmadığını, öne çıkamadığını görüyorsunuz. Samet'i çıkarıp Yusuf'u sağ stoper ya da Abdülkerim'i sağ stoper de yapamayız diye tahmin ediyorum. Yani ikisi de solak stoper. Daha önce hiç sağ stoper oynamamış oyuncular. O yüzden Yusuf Akçiçek'in girebileceği bir senaryo beklemeyin arkadaşlar. Yani Abdülkerim sakatlanmadığı sürece, ki Abdülkerim sakatlanırsa da Emirhan girer. Yani Samet'le Emirhan değişir. Ondan sonra Abdülkerim sakatlanırsa Yusuf anca öyle girer diye düşünüyorum. Özellikle bu kadar şeyde giden, ortada dengede giden bir maçta beklemiyorum bu kadar genç bir oyuncu alacağını ben. O yüzden sakin olmakta fayda var. Bence hani oyuncuya da bir anlam çok fazla şey yüklememeye çalışalım. Bunun aynısını çünkü Semih Kılıçsoy'da çok fazla yaşadık. Yusuf girsin, Semih girsin, Yusuf girsin, Semih girsin. Birazcık oyuncuları da baskı altına alıp aşağı çekiyoruz. Kamerayı kapattım, birazcık şey oluyormuş, donuyormuş galiba. Abi bence diziliş değiştirip İrfan'ı almalıyız çünkü hem Çevik hem de Barış'ın arkaya... Yani İrfan'a artık bir şey diyemiyorum. Son dönemde çok iyi değil İrfan Can Kahveci. Orkun çıkmalı demiş Erhan, katılıyorum. Adam 4 servis attı, hepsi adresi teslim, bir tane pozisyon tuttu demiş. Soulfly kim için dedim bilmiyorum. Ben bizde O anlamda Hakan Çalhanoğlu'nun abi kornerleri muazzam ya. Bizim Süper Lig'de gördüğümüz korner organizasyonlarından sonra inanılmaz iyi orta açıyor Hakan Çalhanoğlu. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Tam kafasını açıyor ama ne yazık ki Samet ikisini de bitiremedi. Emre Gor girsin diyen var. Mert Uğurel işte yine hani savunma disiplininden uzak bir oyuncuyu set oyununda açamadığımız bir rakip olmadığı sürece almanın bir mantığı olmadığını düşünüyorum. Bu kadar ayaksın bir arada olduğu bir başka bir takım yoktur herhalde. Hakan ayakta duramıyor. Kerem topu aldığı anda kaptırıyor. Apo'nun ortalar güzel. Defans zaten yok. Oğuz dışında topçu görmedim sahada. Taha çok abartı bir ne yazık ki yorum olduğunu düşünüyorum. Ahmet Kutucu girsin diyen var. Portakallı Oralet 35 kere yazdığın için okumuyorum. Yoksa okudum yorumunu ve Uğurcan'ın pas hatasını ben de olumsuz görüyorum. Drop düzelmiş, açıyorum. Bu arada evet, yayınlarda sürekli olan arkadaşlar durumu biliyor. O yüzden <laughs> söylerseniz sevinirim böyle. İsmail girse de çok maç eksiği var İsmail demiş Ahmet Emre. Buna katılıyorum ama ne yazık ki o zaman kadroda olmaması gerekirdi. Milli takıma çağrılmaması gerekirdi. Yusuf bitirirdi demiş Can. Ne için bitirirdi diyorsun? Herhalde şey için, duran toplar için diyorsun. Montella'nın oyun tarzı bizim takıma uymuyor demiş Ege Genç. Katılmıyorum. İzleyemedim. Sence dengimiz mi Macaristan? Dengimiz. Hocam bence son 30 dakikadır savunmayı açamıyoruz zaten demiş Mert Urley. Savunma açmalık bir durum yok aslında. Zaten geçiş hücumu oynadığımız için hızlı bam güm gitmeye çalışıyoruz. Yani Emre Mor'un gireceği senaryo, adamlar 5-10 kişi savunmaya dizilirler. Çalım atacak adama ihtiyacımız olur. Oyuncu eksiltecek adama ihtiyacımız olur anca o zaman. Dakika 85 ikinci maçtır. İşte 2-1 gerideyizdir ve gole ihtiyacımız vardır o zaman bence. Böyle bir oyunda gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü topu ayağından çok geç çıkaran bir oyuncu kaptırdığı zaman mesela Saint-Maximin'i Mourinho neden eleştirdi? Topu kaybettiği zaman bütün takımın geri koşması gerekiyor. Öyle bir oyuncuya şu anda ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Çünkü oyunu aldığı zaman geri dönüşü de olmayan bir hamle ve savunma katkısı da düşük bir oyuncu. Deniz girdi yazan var. Sesi görüntü donuyor demiş Ahmet. Can bence 70 gibi falan girebilir. Yani Can şu anda milli takımın en formda oyuncularından bir tanesi. Umuyorum hak ettiği şansı bulur. Önceki milli takım haftalarında neden alınmıyor dendiği zaman ben abi oynamıyor zaten alınmasına, hani alınmaması normal diyordum ama şu anda formda bir oyuncu, Frankfurt'ta iyi bir yükselişte. O yüzden devam, yani girebilir diye düşünüyorum. Defansif orta saha lazım demiş Semih Akalın. Orada da İsmail öne çıkıyor. Atakan olmaz bence bu arada. Atakan'dan ağır kalabilir diye düşünüyorum. Bu oyun için ağır kalabilir diye düşünüyorum. Başka. Kenan net kanat olması lazım demiş. Mete, bunu maç öncesi konuşmuştuk arkadaşlar. Çünkü hani Kenan burada 10 numara gibi olur mu ya da sağ kanat olur mu gibi yorumlar gelmişti. Ben soldan girdiğine daha etkili olduğunu düşünüyorum. Açtığı ortada da yaptığı çalımlarda da içerek çekerek ya da dışa çekerek çektiği şutlarda Kenan'ın daha etkili olduğunu görüyoruz. O kadar çok reklam verdiler ki bu arada maç tam başlarken şu anda reklam bitti. Maç başladı arkadaşlar. Barış çıktı, Deniz girdi. Enteresan bir tercih. Net bir santrafora dönüyoruz. Onu hemen göstereyim. Barış'ın çıktığına göre Barış da hafif bir sakatlık yaşamıştı. Belki onunla ilgilidir. O zaman Kerem etrafında uydu gibi takılacak diye tahmin ediyorum Deniz'in ve geçiş oynamaya devam edeceğiz. Birazcık da ortalarımızı etkili kılacak bir oyuncu. Çünkü pivot santrafor, boyu uzun. Oradan etkili